Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte igdaş'ta sayaç değişimi nasıl yapılır? Sayaç değişim başvurusu için e, nereye gitmeliyim? Bunlara yanıt verip detaylı aktarımı siz değerli takipçilerimize gerçekleştirelim. Eğer sayacınızı, igdaş sayacınızı değiştirmek istiyorsanız ya igdaş başvuru merkezine gitmeniz ya da Alo yüz elli üç beyaz masa hattını aramanız gerekiyor. Çünkü İGDAŞ'ta e, doğalgaz saati var ve bu saat biraz eskidiyse e, ya da e, bir tadilat oldu ve e, buradan bozulduysa saatiniz, sayacınız, igdaş müşteri hizmetlerini arayın. Buradan değişim talep edin ya da igdaş başvuru merkezine gidip sayaç değişim talebinde bulunduğunuzda mutlak surette sizlere yardımcı olacaklar ve sayacınızı e, belli ücret kapsamında, sayaç yenileme ücreti kapsamında yenileyeceklerdir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.